Üç.
Üç, başla.
Derece bir seda, derece bir tutku bu. İçinde sancısı, içinde ve kokusu bu.
Başka dondurmayı söyle.
Dondurmanın yerinde dur beriz.
Beliz dur.
İçinde sancısı,
Dondurmayı söylüyordun.
dondurmanın yerinde ben olacaktım.
E bir gece vakti.
Karşına çıktı, dondurmanın yerinde bal olacaktım. Bir gece vakti karşına çıktı, dondurmanın yerinde bal olacaktım.
Aferin Arda ya. Hadi siyah.
Beyaz kartal.
En büyük. La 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 la. Bir de öpücük gönder.
Bu beyaz çalma.
Tamam, durdum. Çal.
Bir de öpücük gönder.